Kanala abone olmayı unutmayın.
Selamun aleyküm gençler. Obi hızlı bir giriş yaptı. Bugün Ragdoll'dayız. Gene saçma sapan hareketler yapacağız videomuzda. Bu videomuzu sonuna kadar izleyin, yorum yapın, like yapın, kanala abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın.
Evet kardeşlerim. <laughs> Abicim sen yetkili birine benziyorsun. Bir şey sorabilir miyim acaba? Aa, gördün mü abi, gene başladık ya. Ben bunlardan nasıl kurtulacağım bilemiyorum abi. <laughs> Ah kafam ya. Bu neymiş bakayım, ne işe yarıyor acaba? Kardeşlerim bir saniye vurup durmayın ya. Şu yetkili abiyle bir konuşacağım, bir şeyler soracağım ona ne işe yarıyor diye. Oğlum vurup durmayın ya. Gene kim kafama vurdu ya? Ah. Oğlum bunu siz istediniz. <laughs> Hoşunuza gitti mi? <laughs> Burada top mop vardı ya ha. Ha işte bu ya. Ah abi, ışıkları kim söndürdü? Kardeşim bir resim çekeceğim, bir saniye bekler misin? <laughs>
Everybody put your hands in the air.
Ah. Oğlum bize kim vurdu ya? Aa, buranın içinde ne var acaba? Aa, gene ışıkları söndürdüler abi. Ha işte vinç varmış abi burada. Ben bu vinci sürerim abi. <laughs>
Hadi bakalım inşallah sürersin de nereye oturacaksın acaba? Aha, oturttular Obi seni. <laughs>
Ya abi laf anlatamıyorum ya. En üst nokta bak halen vuruyorlar. Vurmayın kardeşim ya, vurmayın ya. Şu vinci ben bir süreyim ya. Size güzel sürprizler yapacağım ya. <laughs> Bak halen vuruyorlar abi ya. Oğlum ayağıma kim vurdu? Şimdi sıkıysa vurun bakayım, hadi gelin. Gelin bakayım, hop. Ben şöyle vince çıkarım. Ama çıkamadım, askıda kaldım burada. Beni kim indirecek? <laughs>
Bir indiren bulunur ya Obi.
Abi indirdiler beni. Ah kafamın üstüne. Şu çocuk deminden beri burada duruyor ya. Kardeşim, kardeşim sen bir çekil bakayım, arkanda ne saklıyorsun? Sen bir git şuradan ya. Ben de bakacağım. Yürü bakayım sen şuradan. <laughs> Neymiş bakayım abi? Aman tanrım abi. Çocuk haklıymış. Gitmeseymişim keşke. Ah.
Obi şimdi ne yapıyorsun?
Abi yeni arkadaşlara yeni yerler keşfettireceğim şimdi. Kardeşim bak şimdi bak bak aşağısı çok mükemmel bir şey. Emin ol sen de çok seveceksin. Hop şu şekilde iniyorsunuz aşağıya. <laughs> Nasıl gençler, eğleniyor muyuz? <laughs> Burada o bir parkuru varmış ya. Bakalım bu parkurun sonu nereye çıkacak? Sonunda top varmış. Canım en fazla nereye gidebiliriz ki?
2 hours later. 3 weeks later.
<laughs> Tabii canım ya, en fazla parkurun dışına kadar gidebiliriz değil mi Obi? <laughs>
Abi şimdi şurada pembe kaydırak var. Oradan kaymaya gidiyorum. Ah kafam, kim koydu lan bunu buraya? <laughs> Of çık çık bitmedi ya burası da, ama sonunda ulaştım kaydırağın oraya. <laughs> Ya şimdi kardeşim vurma. Kardeşim vurma ya. Vurma demedim ben sana, kaydıraktan kayacağım demedim. Kardeşim vurma demedim mi? Gel kardeşim benim, önden tabii sen gidebilirsin, kaydıraktan kayabilirsin. Hatta ben sana yardımcı olayım kardeşim. <laughs> Anam son anda fikir mi değiştirdin sen kardeşim ya kaymaktan? Neyse ben senin yerine kayarım kardeşim. <laughs> Şöyle bir gidi. Ah. Böyle kaydırak mı olur? Aha şifre çözeceğiz ha. Şifre çözmek benim işim. <laughs> Ah. Oğlum vurmayın lan. Vurmayın. Vurmayın kardeşim, vurmayın. Şifre çözeceğim ya. Ben dünyayı kurtaracağım. Vurmayın. Ah kardeşim vurmayın demiyor mu ben size ya? Bunu siz istediniz. <laughs> Aa, gene bir curcunanın içine düştüm ya. Oğlum elimde bomba var diyorum. Bomba var diyorum oğlum. Ah bomba düştü. Gene elektrikler gitti galiba abi.
Evet, gene bomba düştü.
Aa, bu bombanın kapatma yeri yok mu? Gene elimde patladı abi. Kovalamayın kardeşim ya. Bırakın peşimi. En son binaya çıkacağım artık. <laughs>
Obi çıkamadın gibi binaya. <laughs>
Evet abi, buradan çıkarılacak sonuç kancayla binaya çıkılmıyormuş. Tabana kuvvet diyeceğiz, çıkacağız abi. <laughs> Ama çok kalabalıklar ya, İnşallah bulamazlar beni. Şimdi 100.000 katı da kim çıkacak abi ya? Yapacak bir şey yok, tabana kuvvet çıkacağım artık. <laughs> Hayır ya, beni buldular gene ya. 3 güne varmaz çıkarım artık buradan.
2,000 years later.
Birkaç yıl geçmiş gibi hissediyorum ama sorun yok abi, çıktım, beni buldular, şimdi kaydırağı ele geçirmeye çalışıyorum abi. <laughs> Arada başkası kaynadı ya. <laughs> Aman tanrım. Ya ne kadar zormuş buradan kaydırdı. Kardeşim ben bir kayayım şuradan ya. Şu kaydırağı bir kayacağım o kadar kardeşim, başka bir şey istemiyorum ya. Bırakın peşimi artık ya. Dibime kadar gelmiş. Hayır. Abi çok hızlı indim ya.
Oğlum ne ara çıktın oraya ya?
Abi en rahat yer burasıymış ya. Daha önce ben niye bunu düşünmedim acaba? <laughs>
Evet gençler, atlamalı zıplamalı birbirinden ilginç hareketler yaptığımız bir videonun daha sonuna geldik. Videomuzu sonuna kadar izleyin, yorum yapın, like yapın, kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın gençler.
Evet arkadaşlar. Sağdan ve soldan çıkan videolara tıklamayı unutmayın. Ben burada çok rahatım. Birkaç yüzyıl inmeyi düşünmüyorum abi. <laughs>